Birinci Amatör Küme'de mücadele eden Yeni Mahalle Kültür ve Spor Kulübü ile Çamköyspor Kulübü, Değirmenbaşı Sentetik Futbol Sahasında sezonun ilk maçını gerçekleştirdi. Yeni Mahalle Kültür ve Spor Kulübü maça, "Geçmiş olsun Bartın" yazılı pankart ile çıktı. Yağmur altında gerçekleşen maçta iki kulübün taraftarları da takımlarını yalnız bırakmadı. Kıran kırana geçen karşılaşmanın kazananı çıkmadı. iki iki beraberlikle sonuçlanan maçta takımlar hanesine birer puan yazdırabildi. Sezonun ilk maçını Yeni Mahalle Kültür ve Spor Kulübü Başkanı Ünzile Kavak, beraberinde Başkan Yardımcısı Cemil Topaloğlu, Onursal Başkan Enver Kavak, Genel Sekreter Taner Hancıoğlu ve Sayman Fatih Yürümez izledi.
Takımımız sahada iyi mücadele etti. Ama şans bizden yana değildi. E, elimizden geldiği kadar e, mücadelemizi sezon sonuna kadar en iyi şekilde yapıp inşallah sezonu hayırlısıyla şampiyon bitirmeyi hedefliyoruz. Başkanımız biraz heyecanlı. E, ben onun adına söz aldım. E, hedefimiz bizim şampiyonluk. E, her yıl olduğu gibi bu yıl da bu hedef doğrultusunda başladık lige. İnşallah başarılı oluruz. E, biz bütün rakiplerimize başarılar diliyoruz. E, Çamköyspor da iyi mücadele etti. Nihayetinde sonuçta maçın kazananı biz olamadık ama e, kardeşçe bitti maç. Dostluk çerçevesinde geçti. Yağmur etkiledi futbolcuları. Umarım bundan sonraki maçlarda daha iyi oluruz. Daha iyi performans sergileriz ve sezonun sonunda şampiyon oluruz. Taraftarımız bugün eksikti. Bizi yalnız bıraktı. Bundan sonraki maçlarda taraftarımızı yanımızda görmek istiyoruz.
İki takımı da tebrik ederim. Ben kendi futbolcularıma güveniyorum. Bu sefer berabere kalmış olabiliriz ama öbür maçların hepsini biz alacağız inşallah. Hedefim hala süper amatör. Bundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Sonunda şampiyon biz olacağız.